Tunceli'ye gelmişken arı kovanına çomak sokmadan olmaz. Ee, birazdan arıların içerisine gireceğim. Bakalım sonuç ne olacak. Tabii arıcılıkla uğraşanlar artık korkusuz bir şekilde girebiliyorlar. Bazen kıyafete bile gerek duymuyorlar ama ben ancak böyle uzaktan bakabiliyorum. Kıyafetsiz bir şekilde girdim. Oğul vermiş, toplamışlar, kovana koymuşlar ama henüz kovana alışmamışlar. Arı kıyafetimi de giyeceğim şimdi. Şu anda kıyafetim bu. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ya da duyabiliyor musunuz? Şöyle bir önlem aldım. Bakalım sonuç ne olacak. Şimdi burada yapacağımız işlem oğul alma. Oğul da şu demek. Şu kovanların belli bir standartı var. Yani belli sayıda arı alıyor. Ancak arı nüfusu artınca bu arıların bölünmesi lazım. Başka yere gitmesi lazım. Kovandan çıkıp başka bir yere konuyorlar. Genellikle bu bir e, dal kenarı oluyor. Şu anda da gördüğünüz gibi. Hemen şuraya konmuş küçük bir oğul. Evet, bir diğer oğul da burada. E, normalde oğul çok kızgın olmaz. Değil mi enişte? Çok saldırmazlar.
Herhalde yani öyle.
Yani normal kovana bu şekilde yaklaşsam belki kızgın olabilirler ama oğul döneminde yani arılar göç ederken çok fazla kızgın olmuyor. Yani muhtemelen maskesiz de gelseydim çok bir şey olmazdı. Evet, şu anda duman
Bir yere to toparlıyorum ablalar, anladın mı?
vererek
Dağılmışlar.
He. Uçtukları zaman bir yere mi konacaklar?
Ya buradan toplu bir yere gidecek. Ya şuralar dumanlıyorum. Toplu bir yere konsun diye.
Duman yedikleri zaman biraz sersemleşiyorlar.
Ya buradan konmaya başlamışlar. Bak temizlendi biraz.
Evet.
Oraya gitmiş.
Şuradan yukarı kadar konmuşlar parça parça. Bazen top halinde konabiliyorlar. Hatta ince bir dalın ucuna konarlarsa o dalı aşağı doğru büküyorlar. Bakın şu anda. Şu anda arılar oğul vermiş. O oğulu toplamaya çalışıyoruz. Bir kovanın içerisine. Bunları umarım yerleştirir. Önlemimi aldım tabii ki.
Şu anda kovana değil. Şu anda dalın bir bölgesine toplamaya çalışıyoruz. Ondan sonra kovana alacağız. Yani şuradan şuraya kadar şimdi bu bir yere toplanacak. Yani.
Anladım. Yani bir yere toplanması lazım ki evet silkelediğimiz zaman
Rahat rahat alalım diye. Rahat alalım diye. Yani. Evet.
Şu anda parça parça dağılmış olan arıları belli bir noktaya topluyoruz ki silkelediğimiz zaman tek bir kovan içerisinde rahatlıkla düşebilsinler. Enişte sana neden saldırmıyorlar?
Zaten saldırmıyor. Bana değil, sana da saldırmıyorlar.
Neden?
Öyle oğullar uysal, bal yüklü olduğu için e, depoları bal dolu kursağı, biliyor musun?
Ha, saldırmıyorlar diyor.
Evet. Bak ta buradan ha, şuradan bak şuradan. Ne kadar bir metre yer kadar küçülttük yani.
Evet. Tabii tek başlarına göç edemiyorlar. E, göç edebilmeleri için bir tane kral içe arı üretmeleri gerekiyor. O kral içe arı doğduktan sonra koloninin yarısı o yeni kraliçenin peşinden gidiyor. Evet. Şu anda kovan getirdik. Belli bir noktaya toplandıkları zaman silkeleyip onları şu kovanın içerisine dökeceğiz. Böylelikle bizden kaçan, yani bizden kopan arılar ayrılmamış olacaklar. Tekrar bize dönmüş olacaklar. Sadece artık tek bir kovanda değil, iki kovanda kalacaklar. Bazen şunu diyenler oluyor, bal fiyatları neden bu kadar yüksek diye. İşte arıcılık böyle meşakkatli bir süreç. Yani gerçekten çok zor. Şu işlemi yapabilmek her gün şunun gibi üç dört tane oğul veriyor. Özellikle bu dönemde Eylül'e kadar böyle gidiyor. Bu sefer Eylül'de de balları topluyorsunuz. Gerçekten zor bir iş. Kilosu ne kadar olursa olsun gerçekten arıcı bunu hak ediyor.
Bakın az önce küçüktü ama şu anda büyümeye başladı. Yani koloninin diğer kısmı da gelmeye devam ediyor. Geldikçe bu koloni büyüyor. Çünkü aynı anda kovandan çıkıp da göç etmiyorlar. Tek bir kovandan göç etmiyorlar mı?
Muhtelif kova, yani çeşitli kovanlardan çıkıyor. Anladın mı?
Peki nasıl birleşiyorlar ki öyle?
üç beş kovandan, belki on tane kovandan ya ikinci oğullar genelde öyle. Her anaç kaçtığında peşine düşüp geliyor.
Bu arada diğer kovanlar şu şekilde. Bir kısmı burada. Tunceli'nin balı neden bu kadar güzel ya da neden bu kadar meşhur? Çünkü gördüğünüz gibi tam bir doğa harikası burası. Birçok bitki bulunuyor. Özellikle vadilerde birçok endemik bitki var. Bu nedenle buranın balı oldukça lezzetli ve faydalı. Şu anda arı kolonisini silkeleyeceğiz. Şu anda kızmaya başladılar. Şu anda artık ağaçtan düştüler. Ama o kadar saldırganlar ki. Seslerini duyabiliyorsunuzdur. Biraz daha şöyle geniş açıdan almaya çalışayım. Bir kısmı da şurada hemen yerde. Bir kısmı da
Bu da ayrı biri ha. Ha. Görüyorsun abi.
evet, bu da başka bir ayrı. Onu da daldan bu şekilde tenekenin içerisine koyup buraya silkeledik.
Yerden yok oldu.
Kaçan yani yere düşmeyen arılardan bazıları tekrar dallara konmaya devam ediyor. Onları ara ara silkelemek gerekiyor. Şu anda umarım sesi duyuyorsunuzdur.
Hı hı.
Şu anda benimsemeye mi çalışıyorlar enişte?
Ha?
Yeni yuvalarını benimsemeye mi çalışıyorlar?
Herhalde ya, tanımaya çalışıyor tabii.
Sonra yavaş yavaş içine mi girecekler?
Şu anda yavaş yavaş içine girecek. Girmese de zorla kabul ettireceğiz bunu.
Sokacaksın. Yani böyle basit bir şekilde olmuyor.
<laughs> Yok yok. Zorlan derken mecbur buraya dolduruyoruz yani bu kabın içine. Şimdi zorlan bir yere topluyoruz bunları. Küme halinde ki oradan rahat alabilirim.
Arının bir kısmı da şurada.
Evet tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Evet.